Hazır bugün iki bin yirminin son günü, ben de dedim ki iki bin yirmi bir için böyle planlama yapalım ve ufak bir mesaj şöyle benden sizlere. Yılı da şöyle mutlu bir şekilde tamamlayalım istedim. Şincik.
Closed. Uh, thank for two.
Ve gençler, Polonya'daki köyde son sabahım, artık yavaş yavaş şehre dönüyorum. Yılbaşını direkt şehirde kutlayıp oradan sonra da P C R testi ve Türkiye'ye dönüş. Büyük ihtimalle bu Türkiye'ye dönüş vlogu olur. O yüzden köydeki son yemeğimi göstermek istiyorum. Çünkü şehre gittikten sonra sadece makarna, noodle, tost diyorum. Burada son böyle gerçek yemek gibi yemek. Dırın dırın. Yani Japonya'da yediğimden fazla burada çiğ balık yedim. Anormal derecede burada balıklar çiğ çiğ. Herhalde dumanda mı pişiyor bir şey diyorlar da hiç pişmiş gibi de durmuyor yani, şuna baksana. Bunlar balığı böyle yoğurtla, peynirle falan da yiyor. Instagram'da Japon'da son iki ayla paylaştığımda sizlerden gelen mesaj şöyleydi: balıkla süt mü yoğurt zehir etkisi yaratıyormuş. Ben bilmiyordum bunu ama ben acayip bir şekilde son üç dört gündür yiyorum. Yani gayet de sağlıklı ve iyiyim hiç olmadığım kadar. O yüzden bilmiyorum gerçek mi değil mi ama şöyle bir çiğ balığı bismillah diyelim. Abi ekmeğimizi alalım. İçine bir güzel tereyağımızı sürüyoruz. Şöyle güzelim çiğ balığımızı alıyoruz ve ekmeğimizi, çok fazla oldu. Ekmeğimize koyuyoruz. Ekmeğimizi kapatıp Mua, miojo, miojo. Polonya'da miojo deniyor. Delicious. Aha çok güzel der gibi. Miojo. Polonya'da en çok kullandığım iki kelime. Biri bana yemek verdiğinde teşekkür ediyorum. Dziękuję. Bir de yemeği yedikten sonra miojo yapıyorum. Çok güzel diyorum. Daha çok yemek veriyorlar. Gençler, Polonya'daki son yemeğim bana afiyet olsun. Güzelim köy hayatında da artık elveda deme vakti geldi. Bu arada dün gece şurada yattım. Yolculuk başlasın.
Knew you'd run to me like someday. Said your demons needed something. I won't be leaving you open, but I'm yours. Guess I knew it was for nothing. Spending all that time just running.
Hi, ne haber? İyisiniz inşallah. <laughs> Gençler, gün otuz bir Aralık, geri gelmez uyuyakalmışım. Sabah falan altıda yine dersim var derken zaten ikindi falan oldu, yıl bitecek. Ben de hazır şöyle yatakta böyle yatarken edit yapıyordum. Dedim ulan son yılım. Etrafımda son iki ayla da şöyle ufak iki üç paylaşım yapmıştım. Dedim ki neden YouTube içinde ufak bir böyle paylaşım yapmıyorum. Hazır bugün iki bin yirminin son günü, ben de dedim ki iki bin yirmi bir için böyle planlama yapalım. Ve ufak bir mesaj şöyle benden sizlere. Yılı da şöyle mutlu bir şekilde tamamlayalım istedim.
Şincik, geçen yılki videomu izliyordum. Okuldan, gezilerden, oradan buradan arkadaşlar hep birlikte eğleniyoruz falan, coşuyoruz, zıplıyoruz. iki bin yirmimiz hayırlı olsun, mutlu olalım, kutlu olsun falan diye. Herkes böyle tıklım tıklım oradan gelmişsin, bakmışsın ki korona patlamış, şu bu derken bir sene olmuş artık, hani yavaş yavaş iki bin yirmi bitecek. Şimdi şöyle bir şey ki bence bu benim şahsi fikrim ama bugünümüz yarınımızdan çok farklı olmayacak. Yani iki bin yirmi bir yılların ilerlemesiyle bazı şeyler değişmiyor. Yani ben kendim için bir şeyler yapmadığım sürece yarın bugünkünden farklı bir insan olmayacağım. O yüzden benim temennim tabii ki iki bin yirmi biriniz güzel olsun, yirmi iki, yirmi üç hepsi güzel olsun ama bir o kadar da her gününüz bir önceki günden daha güzel, daha mutlu, daha bereketli, daha hayırlı, daha hoş, daha mutlu, daha eğlenceli, daha dıptıs dıptıs. İnşallah maşallah diyorum ve iki bin yirmi bir hedeflerimi de okumak istiyorum. Yani tabii ki hedef koymak önemli. Şöyle yine Instagram Japon'da son iki ayla yazmıştım bir iki bir şey, onu okuyacağım sizlere. <clears throat> iki bin yirmi bir hedeflerim. <laughs> Afrika. Buzullar. Gidemedim çünkü. Buzullara gitmek istiyordum, gidemedim. Bu sefer yapacağız. Afrika, Buzullar ve Moğolistan. En çok gitmek istediğim yerler. Umarım gidebilirim. iki. beş yüz k abone. üç. Anneme Antep'te yemek ısmarlamak. dört. Rana'yı gezilerimin birine götürmek. beş. Arkadaşlarıma daha fazla zaman ayırmak, daha kaliteli zaman ayırmak. Di-, kaç oldu? yedi, altı. Bir kitap okumak. Eğer bunu <laughs> yapabilirsem bu senede, bir önceki senede, ondan önceki senede bir tane bile kitap okumadım ya. Yani bana yazıklar olsun. İnşallah iki bin yirmi birde çok büyük bir değişim yapıyorum. yüzde yüz artışa geçiyorum ve en az bir kitap okumak istiyorum baştan sona. Kaç artık hatırlamıyorum. Zayıflamak tekrardan, çünkü Polonya'da hamur yemekten, yağlı şeyleri yemekten iyice kilo aldım. Yanaklarım falan tekrar tekrar şişti. Takipleştiğim influencerlarla bizzat tanışmak, öyle takip takip çok şey sevmiyorum çünkü. Umurumda olmayan insanları unf etmek.
バイバイ。
Çünkü çok var. İnşallah böyle bir Instagram'ı baştan sona temizleyeceğim. Sadakatsiz Volkan'ın haddini bildirmek, daha büyük ve daha faydalı projelere imza atabilmek. Çünkü so far sadece yemek yiyorum. Tabii ki de yemek yemek hoş ama insanlık adına da faydalı işler yapmak istiyorum artık. İnşallah nasip olur ve tabii ondan önce mezun olmak. <laughs> Aa, bitmedi gitti okul. Son iki hafta ne kadar uzunmuş arkadaş ya. Haftaya Türkiye'ye dönüyorum. Sonraki hafta finalim var. Sonra inşallah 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 bitecek. Ve tabii ki her şeyden önce mutlu olmak ve en önemlisi de mutlu edebilmek diyelim ve bir diğer şey, son olarak şu mesajımı sizlere okumak istiyorum. Bu yıl hayatımdaki en büyük değişim sizler oldunuz. Yalaklık olsun diye demiyorum ama yalaklık olsun diye demiyorum. Hani gerçekten sizleri birebir tanımıyorum, etmiyorum. Ama iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki de iyi ki. Umarım bir gün hepinizle böyle tanışmak, oturup konuşmak nasip olur. Gerçekten bunu istiyorum yani. Çünkü bazılarınız hani hakikaten beni takip ediyor, destek veriyor falan filan. Niye böyle benim gibi birisine insan <laughs> destekler bilmiyorum. Birlikte şöyle oturup karşılıklı onigiri yemek çok isterim. <laughs> Harbi diyorum, çok isterim. iki bin yirmiye sayonara, iki bin yirmi bire de inşallah selamünaleyküm, konnichiwa diyerek gireceğiz.
Al, ağlamıyorum. Ağlamıyorum değil mi? Abi şuna baksana, şaka gibi ya. Geçen yıl böyleydi ya. Böyleydi ya. Daha fazla izlersem gerçekten ağlayacağım. Artık şöyle yavaş yavaş odamı falan topluyorum. Valizimi hazırlamam lazım. Haftaya Türkiye'ye geliyorum ama önce akşam yeni yıl için şöyle ufak bir şey yapacağız. Ee gençler, <laughs> üç ay aradan sonra tekrar yapmak zorunda kalsam da Türkiye sağ olsun yaklaşık bir hafta önce istemeye başladığı için tekrar yeniden bir P C R testi yaptım. Burada sekiz yüz lira tutuyor. Yani şu anki kur ile kur artarsa daha çok artar. Yani otuz otuz bir Aralık'tan beri de dışarı çıkmıyorum ödev falan diye maskeyi takmam gerektiğini unutmuşum. Yolda gelirken şöyle güzel bir çocuk <laughs> maskesi aldım. Bununla birlikte P C R testimizi yaptırdık. Polonya'da biraz farklı Türkiye'dekine göre. Testi böyle dışarıda yapıyorlar, tent şeklinde. Yani kapalı ortamda değil. Tek temennim inşallah negatif çıkar abi. Çünkü eğer pozitif çıkarsa sağlık anlamında da önemli de. Düşünsene iki hafta sonra tekrar test yaptırmak zorunda kalacağım. Turist vizemin bitmesine son dört günüm kaldı. Yani iki hafta sonra vizem bitmiş olacak. Ondan da ceza yiyeceğim falan. Ay şu maske iğrenç. Hem sağlık hem maddi açıdan her türlü zarara gireceğim. Allah korusun diyelim. İnşallah son kez noodle'ımızı yiyoruz. Testimizin sonucunun çıkmasını bekliyoruz.
The next day.
Ve gençler test sonucum açıklandı. Şuraya bakarsanız nie wykryto yazıyor. Nie no demek, yani no hayır demek, yani yok demek. Yarın artık Türkiye'ye dönüyorum ama önce biletimi almam lazım çünkü hala almadım. Biletimi alıyorum ve artık Türkiye'ye dönüyoruz. Yeter gari, burada fazla bile durdum.
My heart is bleeding.
Geliyorum Türkiye. Let's go.
I know the pieces, which one is broken and one is weak. Because I have seen you fall apart. I have no rules or part to play. I didn't have anything to say. Follow your heart, don't overtake it. If you leave it behind, someone will break it. I left you my heart. What did you do?
You used it and abused it. You left me all sad and sad. Was my love untrue? Was it that bad? You have no answers in life. Don't know without you, how will I survive?
Ve Varşova'ya geldik. Maskeyi iki dakika şöyle indiriyor. Oh, nefes alamıyorum ya. Abi bu var ya vallahi ömrünü <laughs> tamamlamaya başladı. Müthiş bir tren istasyonu. Yine Polonya ve aşırı iç açıcı havası. Ve Türk Allah Türkiye yolcusu ben. Ya abi şöyle baktığında acayip karamsar bir ortam değil mi ya? Hani bir Türkiye'deki tren istasyonlarına bak, otogarlar bile yani. Bir de şuna bak, acayip böyle ne bileyim insan sanki böyle tehlikeli bir yerdeymiş gibi hissediyor. Neyse gençler, şöyle yine kocaman valizimle birlikte Varşova'ya geldim. Türkiye'ye uçacağız. Normalde otobüse binerdim ama gerçekten yani Polonya yirmi üç saat otobüsle geldiğim günden beri otobüslere karşı artık bir iğrenme, ıkınma bir şeyler oldu bende. O yüzden trenle hem daha ucuza hem daha hızlıya hem daha rahata, miden de bulanmıyor düz gittiği için. Baksana ikinci, üçüncü herhalde tren istasyonunda kebapçı. Her yerde kebapçı var ya. Ya var ya az önce trenden inerken ben baya böyle arada boşluk vardı peronla tren arasında. Atlarken telefonumu düşürmüşüm. Adam da içeride tüm kapılar böyle kapata kapata geliyor. Tam benimkini kapatırken abi dedim içeride telefonumu unuttum. Şöyle fon fon diyor. Bir girebilir miyim içeri diye. Adam hayır hayır dedi, kapıyı kapattı gitti. Lan diyorum fon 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 diyor. Allah'tan yere düşmüş ve kırılmamış. Gerizekalı salak manyak şey ya, uyuz oldum. Şimdi birkaç tane problemimiz var. Öncelikle büyük ihtimalle bu valiz yirmi üç kilodan fazla. <laughs> Onu nasıl halledeceğim bilmiyorum. Ve bir diğer şey, korona testini yaptırdım. Çok şükür negatif ama maalesef henüz print edemedim. Çünkü print edecek hiçbir yer yok. Dün de şansıma Polonya'da tatilmiş. Tatil olunca da her yer kapalıydı. Şimdi inşallah bir şekilde bir yerden bulacağım. Ksero mu deniyor? Zero mu deniyor? Öyle bir şey deniyormuş galiba. İlk defa duydum. Printer anlamına geliyor ne? Ah, nefes alamıyorum. Galiba en yakın olan yirmi iki dakika yürüme mesafesinde. <laughs> Maalesef şununla birlikte. Ah, yoruldum. Allah'ım var ya şu valiz inşallah Türkiye kadar dayanırsa başka hiçbir şey istemiyorum ya. <laughs> Zaten yeni fark ettim de burada çorap ne alaka ya? <laughs> Şöyle köşeye sıkıştıralım kalsın. Ahan da ahan ksero. Abi millet Polonya'da geziyorum sanıyor, ben fotokopicideyim. Dziękuję. Gençler şu elimde gördüğünüz kağıt şu anda negatif korona testi. Tek anlamadığım neden lehçe. İkincisi de benim pasaport numaram hiçbir yerde yazmıyor. Sadece isim soyisim bir de doğum günü tarihim var. Yani buna göre benim kim olduğumu anlayabilecekler mi, kabul edecekler mi hiçbir fikrim yok. Polonya'da şu test sekiz yüz lira. Abi gezmek bu kadar pahalı olmamalı. Bilet parası kadar test parası veriyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zaten bir iki saate uçak kalkacak, havalan doğru gideceğim ama gitmeden önce son kez tabii ki de yemek istediğim şey Polonya'nın ponçki ponçki mi o donatlarından. Allah'ım şunların güzelliğine bak. Nasıl da beni al, beni ye, beni ye diyorlar ya. Dziękuję. Şimdi otobüsün gelmesine yaklaşık sekiz dakika falan var. O sekiz dakika içinde inşallah şunları gömmek istiyorum. Öncelikle beyaz çikolatalı aldım. Bismillah, bismillah.
Mm, oh my god. Böyle içini sıktınız mı tabii ki de fışkıracak şekilde beyaz çikolatalı bir ponçki, ponçki, patçki. Vallahi ne zamandır şunu yiyorum ama <laughs> hala isminin nasıl söylendiğini bilmiyorum. Müthiş ötesi. Bu arada dişim çürümüş şu arkadaki <laughs> bunları yemekten. İnşallah Türkiye'ye gidince bir bakım yaptıracağım, yoksa yemek yerken acı çekiyorum yani. Şunu yemeden gitseydim gözüm arkada kalırdı. Bu arada tabii ki de iki tane aldım. İkincisinin içinde de puding var. Şöyle sıkayım size içinden. Hop, ne? <laughs> Let's go. Aha kar yağıyor. Üç aylık havalı ahan da ahan. Aha aha. Nerede Allah bismillah. Dziękuję. <laughs> Gençler çok şükür geçtim ama tam korktuğum iki şey de sorguladı. Öncelikle bir kilo fazlam varmış. Abi dedim yalvar yakar öğrenciyim dedim. Annem beni bekliyor, kardeşim beni bekliyor, lütfen lütfen. Çok şükür bagaja ekstra bir şey ödemeden sokabildik. İkincisi de testi niye İngilizce yaptırmaz dedi. Abi dedim benim suçum yok. No Polish, no Polish bir şeyler dedi. Hadi tamam neyse dedi, geçirdi. Yani dil bilmek tamam mı önemli ama bazen dili bilmiyormuş gibi yapmak da çok önemli. Neyse gençler şimdi yavaş yavaş bizim kapıya doğru ilerliyorum. İlerlerken de Polonya'ya gelip de yapmak isteyip de yapamadığım birkaç şey söyleyeceğim. Ki ola ki sizler de gelirseniz mesela Polonya'ya, inşallah o zaman da korona morona hepsi defolup gitmiş olur. Özellikle gitmek istediğim üç yer vardı. İlki Polonya'da Sümeyra Çenet hatta bunun videosunu yapıyor. Son on yıldır erkek doğmayan bir köy var Polonya'da. Zaten toplam nüfus iki yüz kişi, ben on kişi yirmi kişiye falan mesaj atmış. Gelebilir miyim, konuşabilir miyiz, muhabbet edebilir miyiz falan filan. Muhtarlarına kadar ulaşmaya çalıştım ama kimse bana dönmedi, <laughs> o yüzden de gidememiştim. Hatta orada kadınların çoğunluğu böyle itfaiyeci oluyor. İlginç bir hikayesi olan bir köyde oraya gitmek istiyordum. Gidemedim, hakkınızı helal edin. İkincisi ise tabii ki de Auschwitz'e gitmek istiyordum. Sizlerden de birçok kişi Japonya'da son iki ayla Instagram'dan bana yazıyordu, ediyordu. Abi git, abi göster et. Gidemedim. Korona yüzünden kapattılar. Açılacağı tarihten bir iki gün önce uzattılar. Sonra bir daha uzattılar. Zaten üç kere uzattıktan sonra artık benim vizem bitti. Dönmek zorunda kaldım. Auschwitz'e gidemedim. Bir de gitmek istediğim yer böyle yer altında tuzdan yapılmış devasa bir şehir olan bir yer var. Yer altındaki tuz şehri diye geçiyor. Orası da böyle muazzam ötesi, hoş, manyak güzel bir şey gibiydi. Orası da korona yüzünden kapandı ve ertelediler, açmadılar. Yani şu üç şeyi gerçekten gidip görmek istiyordum. Gidemedim. Hakkınızı helal edin. Ama bundan sonrası için de gerçekten güzel planlarım var. İnşallah inşallah şu hafta sonunu bir atlatırsam mezun olacağım. Derslerimi vermiş olacağım. Sonraki hafta finallerim var. Onu da atlattım mı inşallah inşallah okul yükü üstümden kalkıyor ve doyasıya inşallah gezeriz. Yani en azından şu YouTube'a birazcık da zaman ayırmak istiyorum çünkü ben de. Bakalım yani hayırlısıyla. iki saat sonra uçağım var. Uçağa yetişeceğim. İstanbul'da arkadaşlarım beni bekliyor. Dedim ki üç aydır adam akıllı et yemiyorum. Bana şöyle güzel bir sofra hazırlayın. <laughs> İnşallah güzelim bir sofrayla. Aa, Türkiye çok özledim ya.
Remember the day
Fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. You asked me to come back, you were not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all along trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess it didn't count. I'm here for you, you know, even if I'm not around.
Ve gençler şaka maka Türkiye'ye geldik. <laughs> Allah.
You can wake me up
Girişte direkt Türkçe konuşuyorlar falan, müthiş ötesi bir şey ya. Aa, üç aydır Türkçe duymuyorum adam akıllı ya. O değil de şunu fark ettim gelirken. İlk defa yola çıktığım günle vardığım gün aynı. <laughs> Yani sabah çıktım, akşam Türkiye'deyim. Ve en güzeli de bak saat şu an altıya geliyor ve hala güneş batmamış vaziyette. Polonya'da üçte hava kararıyordu. üç buçukta zifiri karanlık, depresyona giriyordum. Abi ya, abi ülkem canım ülkem ya. Abi pasaport kontrolünden de olaysız belasız kazasız çıktık. Bir de bagajım gelirse artık var ya mükemmel. Hadi dostum, hadi dostum. Abi şaka gibi ama bagajım bile gelmiş bir vaziyette. Bu birazcık gazi amma olsun varsın. Her zaman bir şeyim ya çalınırdı, ya kırılırdı, ya bozulurdu, ya aksilik çıkardı, kaçırdım, maçırdım falan. İlk defa her şeyim yanımda. Ne ben kendime zarar verdim, ne başkasından bana bir zarar dokundu. Herhalde düzelmeyen tek şey şu maskemin yamukluğu. O da olsun varsın gari, Allah'ım yarabbim. Şurada Türkçe çıkış yazıyor ya. Ve tabii ki de beni karşılamaya gelen kimse yok. Şimdi gençler sanarsınız ki o Hamza Türkiye'ye geri geldi ve bu videoyu yine sizi seviyorum diyerekten bitirecek. <laughs> Yanılıyorsunuz dostum. Bu videoyu her zamankinden bir tık farklı bitirmek istiyorum. Şöyle yapacağız. Diren diren sonunda Türkiye'de üç ay aradan sonra et yiyeceğiz. Her günüm Harun'um, ellerinize sağlık. Uzun bir aradan sonra şöyle güzelim bir köfte ile günü kapatıyorum. Neyse gençler, yemeği yiyeceğiz. Videoya Polonya'nın köyünde başladık. Ondan sonra Lublin, Warsaw, şu bu derken sonunda <laughs> Türkiye'ye vardık. Kazasız belasız ilk defa. Çok şükür bin şükür. Ben üç ay aradan sonra şöyle güzelim doyasıya bir et yiyeceğim. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. Ergün kızıyor, yemek vakti. <laughs> Allah sağlam silip süpürdük ha.